Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size çok güzel bir haberim var. Ee, videonun sonunda size e, çok güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Videonun sonunda detayları. Size Steam Key vereceğim abi. Çok güzel oyunların çıkma ihtimali bulundu. Steam Key vereceğim. Ayrıntıları videonun sonunda abi. Videonun sonuna kadar bekleyin. Hadi videoya geçelim o zaman. Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, bugün çok güzel bir haberim var. Antiskins bize sponsor oldu. Aynen. Antiskins bakın. Ee, ismindeki asalete bakın. Antiskins. Ee, bize sponsor oldu. İlk bakiyemizi yolladı, yolladı sağ olasın. dokuz dolar yolladı. Ee, bu hesap e, euro üstünde olduğu için sekiz nokta on beş euro geldi. Biz de şimdi kasalar açacağız buradan. Çok güzel kasalar var bakın. O zaman ben de buradan cin kasasını gördüm. Ve, ve iki tane şaks yapıştıracağım. Açtık abi. Size bu sponsorluk olayından bahsedeyim. Ee, şu anda bizim kanal biraz küçük bir kanal olduğu için. Oo bak bu güzel. Ananı avradını. Ananı avradını. Gelen sikine bak. Bak abi bak. kırk bir kuruş bak. Bak kırk yok kırk bir euro bak, kırk bir euroluk kasadan elli euro şey çıkardık. A K kırk yedi çıkardık. Neyse biraz bahsedeyim size bu, e, sponsorluk olayından. Şimdi e, bir de bir kere daha açayım ya da bir kere daha açayım. Şimdi sponsorluk olayı, biz kanal daha küçük olduğu için küçük kanal olarak diye bir e, başvuruda bulunduk yüz aboneye. Bunlar da kabul etti sağ olasın. E, o yüzden e, şimdi videolar çekeceğiz. Herhangi bir videomuz ilk gün üç K izlenme aldığı zaman gelen itemleri çekebileceğiz abi. Gelen itemleri çektiğimiz zaman da size çekilişler falan başlatacağım. Çekilişler yapacağım. Ee, güzel çekilişmiş, çekilişlerimiz başlayacak. Konuşamadım. Bak demin A K çıkardık abi mesela. O, tar-, o tarz böyle A K'leri bile size çekilişle verebilirim yani. Belli olmaz o. Hepsi çöp. doksan iki sent, kaç sent verdik buna? Da zarar abi. Scooby-Doo, Scooby-Doo. Zararda köpek zaten. Köpek bize ne kar ettirebilir ki? Neyse şimdi kurt kasasını açalım. Ee, kaç tane açalım? İki tane açalım abi. İki tane en iyi abi. İki tanesi en iyi.
Şuradan bir bıçak çıksa zaten var ya. Ha bu arada söyleyeyim. Bu gelen itemleri biz çekemiyoruz abi. Gelen itemleri çekemiyoruz. Mesela ben bunu çekmek istesem çekemeyeceğim. Neden? Çünkü sponsor olduk, küçük bir kanalız. üç K izlenmeye ulaştığı zaman ilk video, yani bir herhangi bir videomuz ilk gün üç K izlenmeye ulaştığı zaman çekebileceğiz. Çok güzel bir özellik. Bu kasayı da salalım abi. Ne açalım? A K kırk yedi kasası açalım abi. Biz A K'den yürüyoruz. İki tane de A K çıkartalım. beş dolar verdik. altmış yedi pardon euro pardon. Dolar değil. Asimov, Asimov, Asimov gelmedi. Yine yani zarar. Zarar. Bakın abi bak. Siz buraya geldiğiniz zaman geleceksiniz bu kasaya abi. Cin kasası abi bak. Hem ucuz hem demin zaten güzel bir şey çıkardık. Abi bu kasa katlatıyor yani kısaca. Bu kasa katlatıyor. Bakın üç tane bıçak var, Asimov falan. Bak demin bundan geldi mesela abi. Neler geldi?
Abi bu kasa katlatıyor yani kısaca.
Ya abi şans meselesi ya. Ama bu güzel kasa. Bunu açabilirsiniz. Biraz daha açalım. Deagle geldi. Yani bak seksen iki veriyoruz. altmış iki alıyoruz. Yani çok fazla şey değil yani. Ee, çok fazla batırma, batırmayan kasalardan. Şundan açalım iki tane de. Ya da bundan açtık. Farklı kasalara yönelelim. Ne var burada? Bunlar çok pahalı. Bir tane eldiven kasası açalım. İki tane açalım. Ne geldi abi? Aha. Bu Deagle bayağı iyi ya. bir altmış altı. Kaç verdik biz buna? üç otuz iki verdik. Abi en, en iyisi buradan cin kasası abi ya. Şundan da açabiliriz. Bu en, en düşük kasa. Bundan birkaç tane açalım. dört. dört tane açalım. Bundan da güzel, içinde güzel şeyler var yani. Bıçaklar geçiyordu. Ve çöp. iki. Yavaş yavaş e, batmaya doğru ilerliyoruz. Bak gördüğünüz gibi bakın şurada bir A K var. Nerede o A K abi? Bakın şunu da satalım. Bakın abi elli dolar. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Zaten ben bunu çekemeyeceğim. Satayım abi. Bakalım şöyle bir. Kaç, ne kadar dolarımız? elli bir dolar. Bir tane Godzilla abi. Bir tane Godzilla yapıştıralım. Bak abi içinden baya baya güzel şeyler var. Açtım abi. Zaten bu şunlardan biri gelse çıldırırım yani. Ya da şu gelse bak Medusa. Çıldırırım abi. Çekemeyeceğiz. Bak bunun faktörü ne pahalı. otuz altı dolar. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Açalım. Hmm.
Bu da pahalı gibi. Factory New falan pahalı. Aynen. Bak aldığımızı alıyoruz abi. Yani verdiğimizi alıyoruz. kırk sekiz dolar var. Bir tane daha açalım. Bu, bundan kat, şimdi açtığımız katlarsak salacağım abi. Bakın bu tarz sitelerin size püf noktasını söylüyorum. Demin biz bir tane A K kazandık ya. Bak bu var ya bu. Bunun Factory New'i çok aşırı pahalı. O kadar pahalı ki. Bir an heyecanlandım. <laughs> Neyse bunu da satalım. Bak hep verdiğimizi alıyoruz abi. Bir kere katladım, salacağım bu kasayı. Bak şu A U G da pahalı. Ama Factory New işte. StatTrak geldi. otuz dokuz dolar. Bak hep verdiğimiz oluyor. Neyse salayım kası artık. Başka ne var? doksan yedi dolar. Bir tane de bıçak kasası aç yok. Açamıyoruz pardon. A W P kasası. Dragonlar var mı? Varmış. Dragonlar. Ee, on tane açıyorum lan. Verdim lan on tane. Ekranda sığmıyor ki. Şöyle, zaten bunlar yüklenmedi bile. Zaten internet var ya internet. <laughs> on sekiz dolar toplam. Neler çıkmış? Hep bak eskimiş bunlar. Hepsini sat abi. Hepsi işe yaramaz. Kaç verdik? on dokuz verdik. on sekiz geldi. İki tane açayım. Bak. Bunun püf noktalarından bir tanesi de ikili açmak abi. Eşli açacaksınız. Eşli. Aha, ona ne uğradı? Şu anda geldi zannettim var ya. Uy. Heyecan yaptım. Dur dur. üç altmış dokuz. Bak, bat, bak bu site batırmıyor da kazandırmıyor da. Bak çok ara sıra kazandırıyor. Biz o zaman limon kasası açalım. dört tane. Bas. Neler geliyor? Aha, kelebek mi? Yok. dört, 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 yirmi. Biz kaç verdiydik? yirmi sekiz batırdı abi. Limon batırdı. Ekşittin be bize limon. Yüzümüz ekşidi be. <laughs> Esprimizi yaptık. Lore kasası var burada. Dragon Lore. üç tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. iki tane açalım. Burada da bayağı güzel bir şey var ha. Aha! Tam Poseidon geldi zannettim var ya. otuz üç kaç verdik? otuz üç verdiğimizi alıyoruz. Bundan ya da bir tane daha mı açsak? Ya da A K açalım. A K'yi çok severim. A K'yi sevdiğim için A K açalım. on tane. on tane var mı? Yok. Ekranda gözükmüyor sonra.
Neler geldi? Bak şunu bayağı severim. Yine ama çöp geldi. Kaç verdik? on üç verdik, sekize. Neyse arkadaşlar bakın site güzel bayağı. Güzel bir sponsorluk aldık zaten. Arkadaşlar çekilişe gelelim abi. Ee, çekilişte yapacaklarınız o kadar basit ki yani herkes yapar. Tek iki, şu anda üç tane şey yapmanız gerekiyor. İlk başta güzelce bir kanala abone olun abi. Yani zaten bunu bir kere yapacaksınız sadece. Bir daha yapmanız gerek yok. Ondan sonra videoyu beğenin. En sonunda da e, Instagram adresinizi yorum olarak yazın abi yorumlar. Instagram adresinizi. E, yorum olarak yazdıktan sonra e, bir dahaki videoda videonun başında çekilişin sonucunu açıklayacağım abi. üç tane Steam Key kime çıktıysa onlara vereceğim abi. E, o zaman bugünkü video bu kadardı abi. Güzel bir A K çıkardık e, ucuz bakiye ile. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.